Lan ne çok çeker buna.
<laughs> Anlat anlat.
Çekince haydi hoppa. Ahmet diye oynuyorum şampiyon.
Sarıl sarıl Ahmet'e sarıl. Şşş.
Kemal'im benim.
Allah. Daha ben Ahmet'e 70 yemedi sanırım. 70 mi 80 mi?
Yaş mı?
İyi.
Kaçtan beri tanıyorsun diyor.
Kemal Sen geldin ya Kemal'ine.
He.
Tabutu anlat da internete gönder.
O zaman
Tabutu anlat.
Tabut tabut.
kaleci Okan mıydı?
Vardı.
Tabutu anlat tabutu. Tabutu. Tabutu anlat hemen.
Kalkın çıkacağım dedim. Bir de çıktım kimse yok.
Baştan baştan öyle
Baştan anlat baştan.
Ankara'ya geldim. Para kazanamadım. Et balık kavşağında bekliyorum. Bir tane Skoda girdi bir kap. Abi nereye gidiyorsun? Kızı ben de Kızılcahamam'a gittim. Bin dedi arabanın üstüne. Arabanın üstüne bindim. Tabutla tabutu açtım yattım. Kapağı da kapattım. Çiftlik kavşağında 4 kişi dağılmış. 4 kişi. Adamlar kendi tabutun üstüne oturmuş. Bak kalkın çıkacağım dedim. Bir de çık dedim kimse yok. Amına kodumun adamlar sanki ben öldüm de mi canlandı? Bir kişi öldü. Üçü sakat kaldı.
Sahap araba ne yaptı?
Topal kaldı.
Araba ne yaptı polis?
Çak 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 sağ tarafta dur, sağ tarafta dur, sağ tarafta.
<laughs>
Bir de durdu, hediye ruhsat verdi. Nereye gidiyorsun dedi. Komiserim Kızılcahamam'dan bir kişi ölmüş. 4 kişiyi ne yapacaksın dedi sen araba. Şu adamlar nerede dedi. Ben görmedim ki. Ben çıktım kimse yoktu. Anam yandım dedi şu an. Amına koydum şu anı niye yanıyor ki dedim ben. İndi de anca porta dedim. Bizi aldılar numunen acile. Numunen acil arkadaşı tabandı.
He.
Cak cak cak. Gazeteciler çeker böyle seni. O zaman TRT 1 var.
He.
O çeker. Amına koydum gazetecileri yalan yazıyor. Cenaze almaya giden araba 4 kişiye daha mezar oldu. Yalan. Bir kişi 20 gün sonra öldü.
<laughs> He.
6 sene sürdü mahkeme.
E sen ne yaptın ondan sonra?
Beni adli tıbe gönderdi. Hem cebe hem İstanbul.
Oradan iste.
Amına koydum yeri hep dedim.
<laughs> Bakırköy'de ne yaptın he?
Sabaha kadar uyku yok.
Onu anlat.
Kimi arar, kimi güler ben de oynayamam amına.
Sana dedi doktor.
Yemek bol, yemek yemek.
Oo, tam aradığın yere.
Yemek bol vallahi, iyi yiyebilirim kana.
İlaç?
İyi ilaç, hem sabah